Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biz de buradan açılış yapmak istedim. Gördüğünüz gibi dışarıdayız hep birlikte ve alışveriş yapmaya gideceğiz. Çocuklarım da böyle kısaca çektim. Sizler için o zaman hemen geçelim vlogumuza. Evet arkadaşlar, biz alışverişimizi yaptık. Şu Lidl'den, Kruidvat'tan. Kızıma da oyuncak aldım. Değil mi Lina? Mutlu oldun mu anneciğim? Uykudan yeni uyandı. Kıyamam. Aşkım. Lina Lina. Aşkım. Sina da burada. Onun uykusu var şimdi. Birazdan uyur. Ben de arkadaşıma gidiyorum şimdi arkadaşlar. Beraber biraz güzel vakit geçireceğiz. Sohbet edeceğiz, yemek yapacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, demin biraz alışveriş yapmıştım. Şimdi arkadaşıma geçtim. Biraz güzel yemekler yapacağız. Daha doğrusu lazanya yapacağız. İlk defa kıymasız. Öyle size de paylaşmak istiyorum. Arkadaşım da sağ olsun bu videoda benim için bana eşlik edecek. Kendisi burada. <laughs> O zaman ne yapıyoruz? Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kız arkadaşımla mutfaktayız. Bugün sizlere vejetaryen lazanya tarifi vermek istiyorum arkadaşlar. Hemen size neler lazım olduğunu söylemek istiyorum. Öncelikle kız arkadaşım bir büyük soğan güzel bir şekilde küp küp doğrayıp kavurdu. Aynı zamanda 3 tane havuç kavurdu ve daha sonra 3 diş sarımsak eklemiş. Öyle hep birlikte güzel bir şekilde hepsini beraber kavurdu. Daha sonra bir tane kabak dışını güzel bir şekilde soyup küp küp doğradı. Hatta böyle ikinci kez de yapmıştı. Çünkü daha enfes olur diye ve gerçekten de çok güzel olmuştu. Onu da size ayrıca belirtmek istiyorum. Kesinlikle bir değil iki kabak kullanın çünkü daha güzel olduğunu eminim. Yani çünkü çok güzel olmuştu. Öyle arkadaşlar, tekrar ocağın altını açtı. Daha sonra kabakları küp küp doğradıktan sonra elbette güzel bir şekilde tencere içine ekledi ve yavaş yavaş karıştırıyor ki kıvamı güzel olsun. Güzel bir şekilde hiçbir şey ezmeden, zarar vermeden. Evet arkadaşlar, o kabaktan daha küçük bir parça vardı. Daha küp küp doğranması gerekiyordu. Onları güzel bir şekilde küp küp doğradıktan sonra onları da yavaş bir şekilde tencereye ekleyecek. Ve daha sonra dediğim gibi bir tane daha kabak alacak. Onu da aynı şekilde hazırlayıp onu da tencereye ekleyecek.
Evet arkadaşlar, şimdi de şöyle güzel bir şekilde 250 gram, yani bir paket dolusu mantarı küp küp doğrayacağız. Tabii önce altındaki şeyi çıkarıyoruz. Sonra dışını soyuyoruz. Bu arada yıkamadan bu işlemi yapıyoruz. Çünkü kendi özünü kaybediyormuş. Yani arkadaşım öyle söyledi ki ben de bunu bilmiyordum. Ben de o zaman o şekilde öğrenmiştim. Öyle arkadaşlar, şimdi hepsini güzel bir şekilde arkadaşım hazırlıyor ve küp küp doğruyor.
Dancing is my medicine, listen every part of me. So don't tell me you want me, just because you're lonely, just because you saw me at the party. With my homies, you can take it slowly, you can take it slow. Don't tell me you want me, just because you're lonely, just because you saw me at the party. With my homies, you can take it slowly, you can take it slow. Because
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci kez kabak çıkarmıştı. Burada önce onu güzel bir şekilde soyuyor ve daha sonra onları da küp küp doğrayacak ve o şekilde tencereye ekleyecek.
Just because you saw me at the party, with my homies, you can take it slowly, you can take it slow. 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 You can take it slow.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşım şöyle hepsini güzel bir şekilde karıştırıyor.
Take it slow. You can take it slow.
Ve hemen ardından güzel bir şekilde beşamel sosu hazırlıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ufacık bir margarin koydu. Üzerine birazcık sıvı yağ ekledi. Onları güzel bir şekilde erittikten sonra da un içine ekleyecek. Sonra karıştırıp azar azar süt ekleyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ve burada arkadaşım birkaç tane defne yaprağı ekliyordu buraya. Çünkü onlar da güzel enfes tat verdiği için. Ve daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen böyle birazcık un ekledi. Sonra arkadaşlar göz kararı olarak biraz süt eklemek istiyor burada. Ve arkadaşlar bu arada azar azar süt eklemek istiyor kendisi. Çünkü içindeki küçük küçük un topları bir şekilde çözülsün ve sosla bir olsun diye. Küçük küçük içinde kalmasınlar diye.
I think we could be something so good. So good. So good.
Evet arkadaşlar, burada da Himalaya tuzu ekliyoruz arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, burada da hemen göz kararı bir şekilde karabiber ekledi ve geri karıştırdı. Daha sonra da bir kavanoz şöyle bezelye yıkıyor arkadaşım burada. Ve evet arkadaşlar, burada artık sebzeler bayağı suyunu bırakmış durumda. Gördüğünüz gibi bayağı sulu oldu artık. Ve bunlar biraz daha böyle içini çekmesini bekliyoruz. Daha sonra da bezelyeleri içine ekleyeceğiz arkadaşlar.
Something so good.
Evet arkadaşlar, burada arkadaşım domates sosunu hazırlamıştı. Şöyle 2 yemek kaşığı domates salçası, 2 su bardağı su. Ondan sonra da üzerine de kekik ekledi arkadaşlar. Ve birazcık da tuz ekledi arkadaşlar.
I think we could be something so good.
Sonra da bezelye ekleyebilirsiniz üzerine arkadaşlar.
So good.
Evet arkadaşlar, buraya da arkadaşım biraz kimyon döktü. Şöyle güzel bir tat versin diye. Ve üzerine tabii ki de biraz Himalaya tuzu ekledi arkadaşlar. Ve daha sonra biraz kırmızı karabiber ekledi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada tarifle alaka olmayan küçük bir püf nokta vermek istiyorum. Eğer evinizde salçanız çabuk bir şekilde bozuluyorsa, küfleniyorsa artık buna bir çözüm var arkadaşlar. Arkadaşım önce gördüğünüz gibi kaşığıyla böyle bastırıyor. Daha sonra üzerine ister zeytinyağı ister sıvı yağ döküyorsunuz. Ve daha sonra isterseniz ya buzdolapta ya da buzdolapta olmayacak şekilde saklayabilirsiniz. Çünkü hiçbir şekilde o zaman küflenmeyecektir. Evet arkadaşlar, şöyle artık iç harcımız hazır. Bu şekilde görünmesi gerekiyor. Hala güzel sulu bir şekilde. Zaten böyle sulu olması çok iyi olur. Nedense lazanyanın makarnalarını güzel bir şekilde pişirmesini sağlayacaktır. Yani o zaman haşlamanıza hiç gerek yok. Şöyle sıcakken, suluken böyle güzelce bir an önce hazırlık yapabilirsiniz. Başlayabilirsiniz yerleştirmeye. Böyle bir tane kare şeklinde borcam tercih etti arkadaşım. Sonra şöyle bu markadan, Suntat markasından şöyle makarnaları almış ve bunlarla beraber hemen şimdi lazanya hazırlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak şöyle en altına öncelikle birazcık beşamel sos ekliyor arkadaşım. Sonra fırçayla güzel bir şekilde dağıtıyor ki yapışmasınlar diye. Önce ilk olarak bunu yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, daha sonra şöyle iç harcımızı azar azar şöyle ekliyoruz ve yavaş yavaş her yeri dağıtıyoruz.
Dancing is my medicine, lifting every part of me. I'm free from what I'm living in. Music is my therapy, dancing is my medicine, lifting every part of me. So don't tell
Ve daha sonra böyle ince lazanya makarnalarımızı üzerine güzelce koyuyoruz. Yan yana güzel bir şekilde bastırıyoruz.
Take it slowly, you can take it slow. So don't tell me you want me just because
Ve artık ikinci kata gelmiş durumdayız. Hemen yine böyle güzel bir şekilde azar azar beşamel sosu döküyor ve yine fırçayla dağıtacak arkadaşım.
Because music is my therapy, therapy, therapy. Music is my therapy.
Ve gördüğünüz gibi tekrar güzel bir şekilde yine iç harcımızı yavaş yavaş ekleyip yine dağıtıyoruz.
So don't tell me you want me just because you love me.
Evet arkadaşlar, ve daha sonra yine makarnalarımızı böyle yan yana diziyoruz.
You can take it slowly, you can take it slow.
Ve tekrar yine beşamel sosla aynı işlemi tekrardan uygulayalım.
You can take it slow.
Bu arada arkadaşlar ben söylemeyi unutmuştum. Defne yaprakları mutlaka içine koymuyoruz. Onlar sadece tat vermek için kullanılmıştı. Bu yüzden lütfen onları çıkarınız. Daha sonra tekrar sebzeli iç harcımızı üstüne ekleyelim. Ve son olarak da tabii ki de yine iç harcımızın kalanlarını üzerine dökelim. Ondan sonra artık üzerine kaşar peyniri ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve sonra da 180 veya 190 derece fırına verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim arkadaşım da henüz maalesef rendelenmiş kaşar peyniri olmadığı için şöyle dilimlenmiş kaşar peynirleri güzel bir şekilde üzerine ekliyor. Olur da sizin de yoksa bu şekilde yine yapabilirsiniz. Çünkü zaten eriyor, dalıp gidiyor ve yine aynı tat verecek şekilde olduğu için hiçbir sakıncası yok. İster rendelenmiş olsun, ister dilimlenmiş olsun, her türlü kaşar peynir üzerine koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, lazanyamızı önceden ısıtılmış 180 veya 190 derece fırınımıza veriyoruz ve yarım saat sonra hazır. Evet arkadaşlar, bu arada şöyle bir oyuncak aldım Kruidvat'tan. İndirimdi bu arada. 7 euroya geliyordu fiyat arkadaşlar. Çok uygun. Şöyle pastası var. Hatta çaydan böyle ses yapıyor. Bataryalı çalışıyor. Pilli. Hemen açalım mı? Benim kızım bayağı sabırsız. O yüzden hemen açıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Gerçekten umarım eğlenirler. Bu arada arkadaşım da kızı var. İkisi aynı yaşıt. Hemen hemen şöyle baksanız. Aralarında fazla bir şey yok.
O yüzden açıp hemen oynasınlar.
Ve evet arkadaşlar, bizim lazanyamız güzel bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi hiç de dilimlenmiş kaşar peyniri varmış gibi gözükmüyor. Gerçekten çok güzel görünüyor. Kokusu da o kadar güzeldi ki, o kadar enfes bir kokusu vardı ki anlatamam. Keşke imkanım olsa da bu teknolojiyle size de kokusunu <laughs> hissettirebilsem, koklattırabilsem. Çünkü enfesti yani. Öyle böyle değil.
Music is my therapy, dancing is
Evet arkadaşım, gördüğünüz gibi makarna da bayağı güzel pişmiş. Şöyle göstermek size arkadaşım.
my medicine, lifting every part of me. So don't
Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Hemen sizlere hızlıca neler aldığımı göstermek istiyorum. Şöyle Kruidvat'ta bundan aldım arkadaşlar. Ay, ters gösteriyorum fiyatını. 2,49 euro, yani 2 euro 50 cent. Şöyle silikon aldım. Böyle top top buzlu yapmak için. Benim aslında top top buzlu yapmak için var ama böyle ayrı ayrı plastiklerden. Ama bu sanki daha çok kolay olur diye şöyle almak istedim. Toplam 6 tane yapıyor zaten. Sonra bunlar indirimdeymiş. Şöyle gold renkli böyle kurabiye şekillendiriciler. Bu da 2,5 euro. Şunun fiyatı da 2,5 euro. Bu çok daha çok hoşuma gitti açıkçası. Böyle pasta şekli, işte dondurma, şeker. Çok hoşuma gitti. Daha sonra böyle yer silmek için şöyle bir tane paspas aldım. Paspas mı deniyor, bez mi deniyor? Siz anladınız benim ne demek istediğimi. Markası da şöyle Albert Heijn, gördüğünüz gibi. Ve daha Kruidvat'ta bundan da aldım. Şöyle deniz kabuk şeklinden kekler yapmak için çok hoşuma gitmişti. O yüzden ondan da almak istedim. Ve Kruidvat'ta şunu görünce çok beğendim. Biliyorsunuz çocuklar böyle dondurma yediklerinde, hani buzlu dondurma yediklerinde böyle akıyor. Şöyle çubukla buraya geçiriyorsunuz ve böyle içinde aktığında pipetle böyle içinde tekrar çekiyorlar. Yani suyunu içiyorlar. Şöyle arkası da bu şekilde. Yani kutuda böyle görünüyorlar ama aslında böyle yuvarlak, yani öyle söyleyeyim. Kız arkadaşımın da bir tanesini verdim. Kızı böyle bir tane renk seçsin dedim. O da mavi renk seçti. Yani bu da mavi de var aslında. Ama kız arkadaşıma verdiğim için şimdi burada yok. Güle güle kullansın yani. Bence çocukları mutlu etmek güzel bir şey. Sonra Albert Heijn'de şöyle kek aldım. Şöyle çöp torbası aldım. Şöyle arkadaşlar hamburger ekmekleri aldım. Ve buraya da Lidl'dan aldım ama bunu sonra söyleyeceğim sizlere. Sonra Albert Heijn'de şöyle meyve sular aldım. Şöyle iki kutu aldım aslında. Tanesinde 4 tane çıkıyor ama oğluşum 2 tane birden içti. Un aldım. Ve arkadaşlar şöyle iki kutu normal Vollmelk süt aldım. Patates aldım. Sonra şöyle krem şanti aldım arkadaşlar. Şöyle hazır. Ve krokantı pizza aldım, margarita.
Pankekler aldım. Yani aldıklarım bence bunlardı. Domates de aldım ama onu hemen hızlıca topladım yani çünkü sonradan aklıma geldi. Ve Lidl'de şöyle arkadaşlar makine gelmiş. Slushy Maker şöyle gördüğünüz gibi. Bunu görünce çok beğendim. Yani bence denemekte bir fayda var arkadaşlar. O yüzden merak ettim, aldım. Bu da arkadaşlar şöyle bir makine. Hani hızlıca ufaltıp sebzeleri kısa sürede hazırlıyor. Yemek yaptığınızda bence çok mantıklı. Kısa bir sürede hazır olması için. Öyle arkadaşlar, aldıklarım bu kadar. Tabii ki Kruidvat'ta daha bir sürü makyaj aldım arkadaşlar. Onu da size bir dahaki videoda göstermek istiyorum. Bu videoda göstermeyeceğim. Çünkü başka bir videoda açıklama yapmak istiyorum. Çünkü bir sürü çok güzel makyaj aldım. Ve full face make-up yapacağım sizinle birlikte. O yüzden onu da başka bir videoda söyleyeceğim. Bu arada iki tane şöyle pamuk aldım. Söylemeyi unuttum. Bunu da Albert Heijn'den aldım. Çok uygundu. 1 euro bile değil yani bir tanesi. Çok uygundu. Bu kadar arkadaşlar. Ben bunları o zaman hepsini yerleştiriyorum. Sonra yine bir yerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Hemen sizlere hızlıca neler aldığımı göstermek istiyorum. Şöyle Kruidvat'ta bundan aldım arkadaşlar. Ay, ters gösteriyorum fiyatını. 2 euro 49 yani 2 euro 50 cent. Şöyle silikon aldım. Böyle top top buzlu yapmak için. Benim aslında top top buzlu yapmak için var ama böyle ayrı ayrı plastiklerden. Ama bu sanki daha çok kolay olur diye şöyle almak istedim. Toplam 6 tane yapıyor zaten. Sonra bunlar indirimdeymiş. Şöyle gold renkli böyle kurabiye şekillendiriciler. Bu da 2,5 euro. Şunun fiyatı da 2,5 euro. Bu çok daha çok hoşuma gitti açıkçası. Böyle pasta şekli, işte dondurma, şeker. Çok hoşuma gitti. Daha sonra böyle yer silmek için şöyle bir tane paspas aldım. Paspas mı deniyor, bez mi deniyor? Siz anladınız benim ne demek istediğimi. Markası da şöyle Albert Heijn gördüğünüz gibi. Ve daha Kruidvat'ta bundan da aldım. Şöyle deniz kabuk şeklinden kekler yapmak için çok hoşuma gitmişti. O yüzden ondan da almak istedim. Ve Kruidvat'ta şunu görünce çok beğendim. Biliyorsunuz çocuklar böyle dondurma yediklerinde, hani buzlu dondurma yediklerinde böyle akıyor. Şöyle çubukla buraya geçiriyorsunuz ve böyle içinde aktığında pipetle böyle içine tekrar çekiyorlar. Yani suyunu içiyorlar. Şöyle arkası da bu şekilde. Yani kutuda böyle görünüyorlar ama aslında böyle yuvarlak, yani öyle söyleyeyim. Kız arkadaşımın da bir tanesini verdim. Kızı böyle bir tane renk seçsin dedim. O da mavi renk seçti. Yani bu da mavi de var aslında. Ama kız arkadaşıma verdiğim için şimdi burada yok. Güle güle kullansın yani. Bence çocukları mutlu etmek güzel bir şey. Sonra Albert Heijn'de şöyle kek aldım. Şöyle çöp torbası aldım.
Ondan sonra şöyle arkadaşlar hamburger ekmekleri aldım. Ve buraya da Lidl'dan aldım ama bunu sonra söyleyeceğim sizlere. Sonra Albert Heijn'de şöyle meyve sular aldım. Şöyle iki kutu aldım aslında. Tanesinde dört tane çıkıyor ama oğluşum iki tane birden içti. Un aldım. Ve arkadaşlar şöyle iki kutu normal Vollmelk süt aldım. Patates aldım. Sonra şöyle krem şanti aldım arkadaşlar. Şöyle hazır. Ve krokantı pizza aldım, margarita. Pankekler aldım. Yani aldıklarım bence bunlardı. Domates de aldım ama onu hemen hızlıca topladım yani çünkü sonradan aklıma geldi. Ve Lidl'de şöyle arkadaşlar makine gelmiş. Slushy Maker. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu görünce çok beğendim. Yani bence denemekte bir fayda var arkadaşlar. O yüzden merak ettim, aldım. Bu da yemek yaparken yemek yapımı kısa sürede hazırlanması sağlayacak diye düşünüyorum. Bu da arkadaşlar şöyle bir makine, hani hızlıca ufaltıp sebzeleri kısa sürede hazırlıyor. Yemek yaptığınızda bence çok mantıklı, kısa bir sürede hazır olması için. Öyle arkadaşlar, aldıklarım bu kadar. Tabii ki Kruidvat'ta daha bir sürü makyaj aldım arkadaşlar. Onu da size bir dahaki videoda göstermek istiyorum. Bu videoda göstermeyeceğim çünkü başka bir videoda açıklama yapmak istiyorum. Çünkü bir sürü çok güzel makyaj aldım ve full face make-up yapacağım sizinle birlikte. O yüzden onu da başka bir videoda söyleyeceğim. Bu arada iki tane şöyle pamuk aldım. Söylemeyi unuttum. Bunu da Albert Heijn'den aldım. Çok uygundu. 1 euro bile değil yani bir tanesi. Çok uygundu. Bu kadar arkadaşlar. Ben bunları o zaman hepsini yerleştiriyorum. Sonra yine bir yerde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, böyle ki artık videomuzun sonuna geldik. Maalesef burada bitiyor. Ama tabii ki de yeni vloglarımla yine görüşürüz arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Desteğiniz için çok ayrı bir teşekkür ediyorum. Her şey için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki destek oluyorsunuz bana, iyi ki izliyorsunuz, beni çok mutlu ediyorsunuz. Kanalıma abone olmayanlara seslenmek istiyorum. Henüz daha abone olmadıysanız lütfen abone olabilirseniz çok mutlu olurum gerçekten. Ve sabırsızlıkla yeni vloglarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Music is my therapy, dancing is my medicine, listen every part of